Samsun'da milli takım seçmeleri ve Türkiye Şampiyonası'nın ön eleme baraj yarışları var. Sabah saat 8'de antrenmana geldik. Isınmamız, çünkü bir saat evvelinden ısınma yapması gerekiyor çocukların havuza girmeden yarış öncesi. Tesis amirinin talimatı doğrultusunda görevli güvenlikçi arkadaşlar, görevli arkadaşların alınmayacağını, 9'dan evvel kimsenin içeri alınmayacağını talimatını vermiş. Ben gelmeden kapılar açılmayacak diye talimat vermiş. Dolayısıyla çocuklar attığımız videolarda hepsi gözüküyor. Betonun üzerinde dışarıda mağduriyet yaşandı. Ve bu mağduriyetin bir an evvel giderilmesini, bu havuzda bu çocukların Türkiye Şampiyonası'na veya işte milli takıma sporcu yetiştirmek adına biz burada veliler olarak, kulüpler olarak bir mücadele veriyoruz. Bu mücadelenin karşısında Samsun, spor şehri Samsun dediğimiz yerde böyle bir mağduriyet yaşanması içler acısı bir şey. Bunun bir an evvel giderilmesini talep ediyoruz. Şimdi evet, yarış öncesi 120 dakika öncesinden havuza giriş yapmaları lazım. 90 dakika öncesi de suya girmeleri lazım ısınmaları açısından. Dolayısıyla biz bunu bugün yapamadı çocuklarımız. Hepsinin yarışa motivesi de düştü. Moralleri de çok bozuk bir şekilde. Çoğu sporcularımızın da ısınma yapmadan yarışa girmemek için hocalarına girmek istemiyorum gibilerinden bir tereddütleri var. Çünkü ısınma yapmayan sporcu başarı elde edemez.